Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün tekim, Memoli de yok. Hava sıcak, otuz iki derece. Memoli'ye ulaşamadım. Bizim Memo'ya, Memoli'ye. Ee, internette bir araba buldum arkadaşlar. Dedim o arabayı benim illaki görmem lazım. Hoşuma giderse de alırım dedim. Apar topar evden öyle çıktım. Hayırlısı olsun bakalım. İnşallah beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın bir de. Köprünün altını böyle desteklediler. Çünkü eskiden bu köprü dört şeritlikti. İki şeride düşürdüler. Sebebini de söyleyeyim. Köprü artık yükü taşıyamıyor. Altına nasıl şeyler koymuşlar. Yükü taşıyamadığı için böyle altına demir konstrüksiyon yapmışlar. Dört şeritli yol iki şeride düşünce yani haliyle e, trafik de yoğunlaşıyor. Ama her neyse, navigasyonumuz yirmi dört kilometre diyor. yirmi dört kilometre sonra bakalım nasıl bir araba bizi bekliyor. Arkadaşlar arabamız bu değil tabi. Baktığımız araç, evet, tahmin edebilen yoktu diye sanıyorum. Lada. Şurada her tarafta az da olsa <laughs> az mı dedim. <laughs> Dediğim lafı geririm. Komple pas var. Ön tarafı kendileri boyamış belli, bak buradan boya atıyor zaten. Ama tekerleri iyi bak. Gerçekten tekerlerin profilleri iyi. Senesine de bakın, Pirelli iki bin yirmiden. Gözüküyor mu da burada bayağı bir kendileri şey yapmışlar. Hohlraumversiegelung diyorlar bizim burada. Ama her tarafta arabanın pası var tabi. Şu kapı olsun, alt taraf. Şöyle gördüğünüz gibi buraların hepsi yapılması lazım. Kapı da böyle açılıyor. Şu galiba kapıyı açmak içindi. Tabi. Evet arkadaşlar, pas buradan devam ediyor. Ama içi temiz. Yani içi nasıl temiz? Koltuklar falan okey. Ve şuraya açsak. Arka taraf da okey. İşte dediğim gibi iç temiz. iki bin kaç model bu arabaya? iki bin yazıyor mu anahtarın üstünde? iki bin on model arkadaşlar. Şu kapının bu taraflarda da pas var ama yeni araba değil. Tabii arabanın özelliği dört çarpı dört olması. Arka taraftan paslar baya devam ediyor. Ön tarafta da birkaç yerde var. Onları da göstereyim size. Sanki bu arka tarafın şeyine yapış, tabii yapışkan yapıştırmışlar. Ha, bagaj da açıkmış, haberimiz yok.
Böyle bir şeylerle bantlamışlar. Bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Ondan sonra artık ne yapmaya çalışmışlarsa. Ama bagajımız bu. Heh. Tabii bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şurada bir yer var. Burası neresi biliyor musun? Cam suyu doldurmak için. Arka tarafın cam suyu. O hortumu buradan geçiyor tabii. Hortumu şurada. Onun hortumu şuradan geçiyor. Direkt arka taraftan alıyor. Ön tarafında separat ayrı su koyma yeri var. Ee, oo. Şurası komple gitmiş. Bak şöyle yaptıkça pas çıkıyor ha. Komple. Her taraf pas dolu. Şöyle oynadıkça içine bile giriyor. Kapandı bagajımız. Altına bakalım. Altından da iyi sürmüşler zifi. Tabi temiz dursun diye. Hep şuralardan devam ediyor. Hadi şuraları yapılır boyanır da. Bayağı bir pas varmış arkadaş bu arabada. Şoför mahalline girdik mi? Burası da iyi temiz. İçinde bir sıkıntı yok. Yani şuralara bir şey yapmışlar. Şurada bu sensör var. Ladalarda ilk önce şuraya sensörü okutursun. Ondan sonra arabayı çalıştırsın. Bunlar sensörü direkt yapıştırmış buradan. Hatta şöyle bir şey yapalım. He doğru. Ladalar da Porsche gibi. Sol taraftan anahtar yeri. Şunu boşa alalım. Ya Allah bismillah. Şu el frenini çekelim. Arkadaşlar benzin hiç kalmamış. Motor çalışması da böyle Lada'nın. Burada açıyoruz. Aşağı yukarı da hatırlıyoruz. Bize Lada olduğu için biliyoruz bu işleri. Diyeceğim açılmadı. Ha şurayı gördün zaten. Komple pas. Şurası. Açalım bir. Heh. Açılmadı, açamadık. Her neyse arkadaşlar ben daha demin açtık. Baktım yağ falan yok işte. Şu ön taraflarda komple pas var. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Biz gidelim adamla bir pazarlık yapalım. Bu araba bizim işimize yarar diye düşünüyorum. Üstündeki tekerleri değiştirmek lazım. Motoru da kapatalım. Araba doksan sekiz binde daha. doksan sekiz binde şaftı kaymış arabanın anasını satayım.
Evet arkadaşlar, arabayı kullandık. Ama alt tarafta buradan göstereyim. Felaket böyle bir yağ birikimi var sanki. Şuradan. Biraz da koku yapıyor tabii ister istemez. Biraz da koku yapıyor. Lada sonuçta bu yani, hafif titreme falan gayet normal. Ama koku yapması eski veya eski yağ değil. Koku yapması o yağdan dolayı oluyordur diye tahmin ediyorum. Tabii sıcak demire akıyorsa. Ama arkadaşlar bakın şu motor yeri falan, ben bu işi çözemedim. Şuralar falan tertemiz, iyi temizlemişler. Bir de adam diyor araba temizlenmedi, daha temizlenmesi lazım da. Ne bileyim. Bilemedim şimdi bir ya. Hadi dış kaporta pek şeyimde değil. Bak şuralara hep zift, zift atmışlar. Daha demin şu elimde kaldı, böyle çıktı. Girdi. Bir de arka vitesi atamadım daha demin ya. Ah, şimdi girdi. Bir saniye, biz mi yanlış yapıyoruz? Yok. iki, üç. Lan. Girdi. Şuralar. Şimdi açtığımıza dahi şimdi kapatıyoruz. Şunu yine açalım. Burada gösteriyor. Ulan sigara içsene fark eder bu arabada anasını satayım. Radyo oluyor mu bari? Hiç. Radyo da olmuyor arkadaş bu. Bakalım lambalar oluyor, sinyaller oluyormuş değilse. Ha şurada hatta parça. <laughs> Bagaj kapağı yere düştü. <laughs> Ne bileyim. Ön taraftaki lambalar oluyor. Arka, yan taraftakiler de oluyor. Arka oluyor. Arkadaşlar benim Lada zamanında bu parça yüzünden yandı. Şuradan geçen kablolar diye yüzünden. Şuraya bak, kapatmışlar. Bilmiyorum benim de var mıydı yok muydu zamanında hatırlayamadım. Ama şurada sanırım Lealof'ta igle var bir yerde. Allah falan hep Allah'a emanet. Pazarlığa gidecektim. Allah'tan direkt gitmemişim. Bir kullanayım dedim. Kullandım, iyi oldu. Ben zamanında bu arabayı nasıl almışım ulan, aklına tüküreyim ben. Kullanma konforu hiçbir şey yok. Ama benimkisi facelift iki bin on iki model. Bu iki bin on. Her neyse bakalım. Arabayı içeri alalım. Ondan sonra şeye gideriz. Fazla bir kapatalım şu kapıyı. Evet arkadaşlar, M beş şeyine oturduk. Anlaşamadık fiyatta.
Hinter dem
Bu arka vites olayı beni biraz şey yaptı biliyor musunuz?
Verlassen rechts.
Canımı sıktı. Onun için pes etmek yok. Aa, altmış dört kilometre ileride bir tane daha var. Kafaya taktım ben bu işi. Bir de ona gidip bakalım. Anıl'la bir cumartesi vakit geçirelim değil mi?
Nach dreihundert Metern links Richtung Mitte.
Bakalım o araba nasıl çıkacak. İnşallah bari o biraz temiz çıkar. Onda da birkaç sıkıntı var okudum. Ama onun fiyatı bundan daha uygun. Bunun fiyatı iki bin yedi yüz elliden iki bin beş yüze düştüler.
Nach zweihundert Metern Richtung Ende.
E sonuçta bu arabayı alırken bir de satışı da var. Onu da düşünmek lazım. Bir de yapılacak iş var arkadaşlar. O yapılacak iş biraz beni şey yaptı, korkuttu. Onun için dediğim gibi durmak yok, devam gidiyoruz. Evet arkadaşlar, öyle bir yere geldik ki şuradan Rus arabayı düşürmeden dönersek inşallah döndük. altı yüz metremiz kaldı. Böyle bir yere geldik. Rahat durmadı yine Anıl yerinde ulan. Evet, benzin de almamız lazım. Bling etti daha demin. <clears throat> Burası sanırım aşağı yukarı bizim eve bir yüz kilometre vardır. otuz kırk kilometre dedik. Beğenmedik. Bir altmış daha geldik. Aşağı yukarı yüz kilometre işte. Evet, Almanya'nın köy evleri de burada. Ya köy. Köy resmen köy ha. Buraya adam bir şeyler ekmiş.
üç yüz metre arkadaş, biraz daha ileri gidersem bir şey yok ki burada. Biraz daha ileri gitsem. Şuralar mı acaba? Buralar mı diyeceğim. İyi hadi gidelim. Az daha ileri gidelim bakalım. Tarlanın ortasında vardınız diyecek. Nasıl bir şey bu ya? Konuma bak, tarlanın ortası.
Nach zweihundert Metern haben Sie Ihr Ziel erreicht.
He, iki yüz metre sonra vardık.
Das Ziel ist links.
Şu tarafta olacak galiba.
Sie haben Ihr Ziel erreicht.
Evet. Vardık diyor da nereye vardık anasını satayım. Burası neresi? Burası neresi? Evet arkadaşlar, ikinci arabaya geldik. Motor ses yapıyordu. Jetzt kannst du mal anfangen. Çalışmadı. Adam gaz veriyor. Ha gayret. Hı. Er will nicht. Evet arkadaşlar. Bu arabayı kullanıp deneme nasip olmadı. Araba çalışıyor, kapanıyor. Çalışıyor, kapanıyor.
Nach zweihundert Metern links abbiegen auf die B zweihundertneun.
İlk çalıştığında da acayip bir ses yaptı. Ondan sonra bekleyelim dedik. Belki bir dahaki çalıştırmada gider diye ses. Bu sefer hiç çalışmadı araba. Yani bugün boşu boşuna bu kadar uğraştık, yol yaptık. Şimdi eve doğru yetmiş üç kilometremiz var.
Bitte links abbiegen.
Böyle güzel ormanlık yermiş ama ha. Bu adam yüzde yüz burada bir yerde arabayı kullandı ama. Her neyse arkadaşlar. Dedik bugün bir Lada alırız. İki tane güzel düştü diye. Nasip olmadı. Ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Bakalım arada sırada hep böyle bakıyoruz Lada'lara. Denk geldi mi alırız diyoruz. Bugün de denk gelmedi.
Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt verlassen und der B zweihundertneun.
Sağlık olsun. Böyle bir video oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyeyim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip edin. Orada daha çok aktiviz. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Ben eve doğru gidiyorum.